Sayın Başkanım, kıymetli bakanım, saygıdeğer genel başkanlar ve grup başkanlarımız, değerli milletvekillerimiz ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimiz. Öncelikle hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, selamların en güzeli olan Yüce Rabbimizin selamıyla selamlıyorum. Bugün burada insanlık tarihinin yaşamış olduğu, görmüş olduğu en büyük vahşet ve soykırıma karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi kendine ve tarihine yakışır bir sorumlulukla Gazze gündemiyle toplanmış bulunuyor. Bundan dolayı Meclis Başkanımıza, hükümetimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bakanlarımıza ve milletvekillerimize şükranlarımı arz ediyorum. Filistin konusu bizim milli meselemizdir. Hepimizin ortak noktasıdır. Türkiye Filistin'dir, Filistin de Türkiye'dir. İktidarıyla, muhalefetiyle konuya hassasiyet gösteren, bu konuyu ucuz siyasi polemiklerin uzağında değerlendirerek insani, ahlaki, vicdani olarak Filistin davasına destek veren bütün partilerimize ve milletvekillerimize şükranlarımı arz ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün üzerinde konuşmak üzere toplandığımız Filistin konusu yeni bir konu değildir. 1897'de Basel'de tohumları atılan Siyonist terör devletinin kurulduğu 1948'den bu yana bir halk, bir millet dünyanın gözünün önünde doğranıyor. Sürgüne yollanıyor, evlerine, yurtlarına, mülklerine el konuluyor, her gün onlarca masum katlediliyor ve sistematik bir soykırıma tabi tutuluyor. Bu halk ne yazık ki her defasında yalnız kalıyor. Ne Birleşmiş Milletler, ne uluslararası toplum, ne de üzülerek ifade ediyorum ki İslam ülkeleri bu hayasız ve alçak saldırıları durduramıyor. Durduramadığı gibi başta ABD ve kuyruğuna takılan ülkelerin çoğu maalesef destek veriyor. 365 kilometre kareye hapsedilen bir millet yıllardır dünyadan izole bir şekilde ağır ambargolar altında istiklal ve istikbal mücadelesi, aynı zamanda onur mücadelesi veriyor. Dünyanın en son teknolojik silahlarına havadan, karadan ve denizden kuşatılmasına rağmen direnen bu onurlu mücadeleleri veren yiğitleri aziz milletimizin huzurunda selamlıyorum. Selam olsun kurşunlara hedef olan ama asla teslim olmayan kadınlara, çocuklara ve gençlere. Selam olsun Mescid-ül Aksa'nın kutlu bekçilerine, kahramanlarına. Selam olsun insanlığın vicdanını ve onurunu savunan şehitlere. Ve biz bugün buradan, yani Kudüs'e ve etrafı mübarek kılınmış topraklara yüzlerce yıl hizmet etmiş milletimizin meclisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ilan ediyoruz ki Filistin halkının haklı mücadelesi, direnişi ve davası bizim mücadelemiz ve davamızdır. Onlar sadece topraklarını savunmuyor. Onlar insanlığın son kalesinde insanlığın vicdanını da savunuyorlar. İnsanlıktan çıkmış, merhametten, ahlaktan yoksun Siyonist çetelere karşı direniyorlar. Değerli arkadaşlarım, ne yazık ki 22 aydır süren Siyonist saldırılarla ilgili olarak bölgeden irtibatta olduğumuz arkadaşlarımızdan çok kötü haberler alıyoruz. Her gün medyaya, TV ekranlarında gördüğümüz orada yaşananların sadece küçük bir kesiti. İnsanlık tarihinin en acımasız ve en adi katliamlarının, açık bir soykırımın yaşandığı Gazze'de durum maalesef her gün daha da kötüleşmektedir. Yaklaşık 2 yıl içinde çoğu çocuk ve kadın olmak üzere 70 bine yakın kardeşimiz şehit olmuştur. Ve enkaz altından çıkarılamayanları düşündüğümüzde bu rakam 100 binlere yaklaşmaktadır. Sadece son 3 ay içinde açlıktan ve kıtlıktan dolayı 120'si çocuk, 300 insan hayatını kaybetmiştir. Bu alçaklığın, bu katliamların, bu soykırımın durması için daha ne kadar çocuğun ölmesi gerekiyor? Filistinli yetkililer ve Birleşmiş Milletler temsilcileri eğer insani yardımlar gerektiği gibi ulaştırılmazsa açlık ve kıtlıktan dolayı yakın tarihinde toplu ölümlerin olacağını söylüyor. Gazze'de açlık bir soykırım yaşanıyor. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, hastaneler, ibadethaneler, okullar hedef alınarak İsrail bütün insanlık değerlerini ayaklar altına alıyor. Ama burada altını kalın çizgilerle çizelim. İsrail'in gücü ne nüfusundan ne de toprağının yüz ölçümündendir. İsrail gücünü maalesef küresel Siyonist sermayeden ve onun esiri aldığı batılı devletlerden ve emperyalist güçlerden alıyor. ABD'nin ve Avrupa'nın verdiği bu sınırsız destek İsrail'e kan dökme cüreti veriyor. Maalesef İslam dünyasının sessizliği, dağınıklığı ve etkisizliği de bu cüreti artırıyor. Ne gariptir ve acıdır ki Türkiye dışında Filistin halkının haklı davasına destek vermesi gereken coğrafyamızdaki birçok ülke susuz ve sessizken İspanya, İrlanda gibi AB ülkeleri Gazze'de BM askeri müdahalesini talep ediyor. İrlanda Cumhurbaşkanı'nın son olarak uluslararası topluma yapmış olduğu çağrı, Gazze'ye askeri müdahale yapılmalıdır çağrısını uluslararası toplum dikkate almalıdır. Ben bu konuyu sonuna kadar Türkiye olarak destekliyoruz. Değerli arkadaşlarım, zaman sınırlı. Maalesef karşı karşıya olduğumuz durumu hepimiz biliyoruz. Ortada insanlık tarihinin görmüş olduğu büyük bir soykırım yaşanıyor. Ve buna karşı 57 İslam ülkesinin içerisinde sözünü en çok yükselten ülke Türkiye. Burada Türkiye'yi Gazze üzerinden sürekli hedef alarak yıpratmak Siyonist akla hizmet etmektir. Siyonist akla manipülatif bir şekilde tersinden yaklaşarak Türkiye'yi hedef alıp Gazze üzerinden yıpratma çalışması Siyonizme ve Siyonist katillere hizmet etmek demektir. Bugün buraya çıkıp Recep Tayyip Erdoğan'ın Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya ve Filistin davasına olan bağlılığını sorgulamaya sizin ne boyunuz ne de sikletiniz yeter. Recep Tayyip Erdoğan 2009 yılında Siyonist katillerin şefinin önünde, dünyanın da gözünün önünde one minute diyerek katil olduklarını söyleyen liderin adıdır. Aynı Recep Tayyip Erdoğan, Hamas bir terör örgütü değil, bir mücahitler ordusudur. Vatanlarını ve milletlerini kurtarmaya çalışan Kuvayi Milliye'dir derken, bugün burada gelip bize Filistin hassasiyeti üzerinden nasihat vermeye çalışanlar Hamas terör örgütüdür. Tayyip Erdoğan'ın da Hamas'ı terör örgütü olarak kabul etmemesini reddediyoruz diyenlerdir. Siz çelik çomak oynarken Recep Tayyip Erdoğan duvarlara kanımız aksa da zafer İslam'ın, Müslümanım diyenler İslam gözüyle kendine baksa esir mi olurdu Mescid-i Aksa diye sloganlar yazan ve hayatını bu dava şuuruyla geçiren biridir.
Değerli arkadaşlarım, her zaman söylediğimiz bir şey var. Her şeyi politik olarak, her konu, insanın hayatına dokunan her konu siyasetin konusudur. Bunu inkar etmiyoruz. Bunu reddetmiyoruz. Ama mazlumların kanı üzerinde tepinerek ucuz siyaset yapmak siyasetin konusu değildir. Bu en çok Gazze'ye ve oradaki mazlumlara yapılan bir haksızlıktır. Bugün Filistin'de yaşananları, olup bitenleri bilmeyenlere biz burada tarih dersi verecek değiliz. Ama şunu söyleyebiliriz. Bakın bu harita, Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'de sürekli dünyanın gözünün içine sokarak gösterdiği bu harita var ya, bu harita 1948'de devlet ilan edildiğinde iş başında hangi hükümet vardı biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'ni tek parti hükümeti olarak kim yönetiyordu? O İsrail'i ilk tanıyan hükümet kimdi biliyor musunuz? İşte tek parti CHP hükümeti vardı. Bize Filistin duyarlılığı kasanların hikayelerini buradan dinleyelim. Anlatabildim mi? Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, hayatını Filistin davasına destek vermekle geçirmiş bir lideri hiç kimse Filistin üzerinden itibarsızlaştırmaya çalışamaz. Bugün İslam coğrafyasının içinde Filistin davasına en güçlü desteği veren ve bu davanın öncülüğünü ve sözcülüğünü yapan Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, Meclis Başkanımızın liderliğindeki bütün bir parlamentomuz ve sivil toplum kuruluşlarımızın öncülüğünde sivil toplum kuruluşlarımız ve aziz milletimizdir. Ben burada yardımları zikretmeye ve onları buradan tekrar etmeye hicap duyarım. Filistin davası için ne yapsak, ne yapsak yakışmaz. Ama değerli arkadaşlar, şu gerçeğin altını çizmek zorundayız. Bakın bu kardeşimiz, buradan ilk defa söylüyorum. Bu kardeşimiz Suudi Arabistan'da hac vazifesini yaptığı bir zamanda bir Filistin davasını paylaştığı ve acısını yüreğinde duyduğu için, oranın derdiyle dertlendiği için, sembolik olarak omuzunda bir Filistin kefiyesi taşıdığı için o topraklarda gözaltı muamelesi görmüştür. Bugün 57 tane İslam ülkesinin içerisinde bu davanın öncülüğünü yapan, İslam İşbirliği'ni Teşkilatı'nı harekete geçirmeye çalışan, dünyayı uyandırmaya çalışan bir ülkeye sürekli Gazze üzerinden bühtanda bulunmak, dediğim gibi en büyük Filistin davasına yapılan bir haksızlıktır.
Filistin davasına bu kötülüğü yapmayalım. Meclisimiz buraya toplandığında Filistin halkının yanında bir karar alsın. Hep birlikte omuz omuza, el ele, kol ola, kol kola birlikte hareket etsin. Tutup da bu Filistin konusunu sürekli gündelik konularımızın parçası, aparatı, malzemesi haline getirmeyelim. Bu ülkede 28 Şubat'larda Kudüs Gecesi düzenlediği için darbelere konu olunurken o gün tencere tava çalıp darbeleri destekleyenler bugün bize burada gelip Filistin davası hassasiyeti anlatamaz. Anlatamaz. İşte o Kudüs Gecesi'nin düzenlendiğinde darbelere konu olunmasını bilen kardeşlerimiz 10 ay bile iktidarda duramayıp Siyonist katillerin Cumhurbaşkanı'nın, Siyonist katillerin elebaşının, Cumhurbaşkanı'nın çıkıp da o gün Türk ordusu çağdaştır, demokrat çağdaştır, moderndir.
Sayın arkadaşlar, Sayın Gergerlioğlu böyle bir hitap, Sayın Turan bir saniye. Böyle bir hitap şekli yok. Eğer partiniz sizi görevlendirirse, bir dakika, bir dakika, sıranızdan bir dakika, benim sesimi kesme ya, bir dakika. Benim sesimi kesme, oturur musun yerine? Oturur musun yerine? Bir dakika. Arkadaş, miting yapmak istiyorsan çık dışarıda miting yap. Meclisin ahengini bozamazsın. Böyle bir günde burada bu kadar ucuz, bu kadar ucuz miting yapma. Grubun adına konuşacaksan kalk konuş. Yerinden söz atıyorsan sözünü at. Ama ayrı bir miting yapamazsın. Türkiye Büyük Millet Meclisi burası. Otur oturduğun yere. Sayın Turan devam edin ve tamamlayın.
28 Şubat'ın darbe gerekçelerinden bir tanesi Ankara Sincan'da düzenlenen Kudüs Gecesi'ydi. Kudüs Gecesi düzenlemek dahi bu ülkede milli güvenlik sorunu olarak görülüyordu. Ama bugün bu ülkeyi Kudüs yürekli bir cumhurbaşkanı ve yol arkadaşları yönetiyor. O gün 28 Şubat'ta ışıkları açıp kapatanlar, tencere tavayla darbecilere ve beşli çeteye destek verenler bugün bize Kudüs üzerinden, Filistin üzerinden nasihat ediyor. Ve maalesef, ve maalesef, ve maalesef, ve maalesef,
Sayın Turan tamamlayın lütfen.
Ve maalesef, ve maalesef, ve maalesef burada
Sayın Turan, değerli arkadaşlar, tamamlayın, tamamlayın lütfen.
değerli arkadaşlar, Kudüs ve Filistin üzerinden gelip buraya Türkiye'nin bütün yaptıklarını değersizleştirip, itibarsızlaştırıp sürekli Türkiye'yi hiçbir şey yapmıyormuş gibi gösteren, komşunun tavuğu komşuya kaz görünür misali, başkalarının yaptığı habbeyi kubbe yaparken kendi ülkesinin yaptıklarını sürekli değersizleştirenler bir kere iyi niyetli değildir. İyi niyetli değildir. Bugün bu ülke bu konuda hiç kimseden çekinmemektedir. İster İsrail olsun, isterse arkasındaki ABD olsun. Bugün Suriye'de bakın Netanyahu'nun burada Dürzi köylerini gezerken söylemiş olduğu cümle şu.
Tamamlayın. Son kez açıyorum, tamamlayın. Buyurun. Tamamlayın. Tamamlayın Sayın.
Netanyahu geçtiğimiz günlerde Suriye'de Dürzi köylerini gezerken bugün burada Suriye'de kiminle uğraştığımızı biliyoruz diyor. Gün geçmiyor ki Netanyahu'nun bakanlarından birileri Cumhurbaşkanımızı tehdit eden paylaşımlar yapmasın. Ama aynı bakanların yerel seçimlerden sonra hangi belediye başkanlarını tebrik ettiğini biz burada hep birlikte gördük. Değerli arkadaşlar, bakın Gazze meselesi, Filistin meselesi meclisimizin de, ülkemizin de, milletimizin de ortak meselesidir. Her gün bu meseleyi kendi ucuz siyasi
Sayın Turan selamlayın, selamlayın ve tamamlayın.
bu konuda
Sayın Turan selamlayın. Selamlayın lütfen.
ben buradan ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Aziz milletimiz Filistin davasına ve yeryüzünün bütün mazlumlarına kimin destek verdiğini bildiği için 25 yıla yakındır kesintisiz olarak Recep Tayyip Erdoğan ve yol arkadaşlarını tek başına iktidara getiriyor. Ha, boş. Bu duygularla genel kurulu saygıyla selamlıyorum.